Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala seyyidina Muhammed ve muhterem Öz Kartal ve Turizm yolcuları. Şimdi burası Taif gülüyle meşhur olan bir yer. Anlatsın diye bir ziyaret yaptık. Ama gideceğimiz yerde sizden istirhamım Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem taşlandığı yere gideceğiz. O hüznü, o muhabbeti orada yaşayalım. Burada biraz yüzümüz gülsün ama orada kainatın efendisi sallallahu aleyhi ve sellemin ne çileler içerisinde, ne eziyetler içerisinde inşallah taşlandığını ben sizlere anlatacağım. Burada biraz yüzümüz gülsün ama orada mutlaka sizden istirhamım onu anlamaya çalışalım. Çünkü biz burada Allah Resulü'nün adım bastığı o toprakları inşallah ziyaret edeceğiz ve onun buradaki çekmiş olduğu çileleri anlatacağız. Cenab-ı Allah nasip ederse İnşallah onu anlamaya çalışalım. Cenab-ı Allah buradaki ziyaretimizi kabul eylesin. Cenab-ı Allah inşallah Taif'i bizlere hepimizi anlamayı nasip eylesin inşallah. Ve selamun aleyküm. Elhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.